Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars TikTok bölüm kaç bilmiyorum. <laughs> On Brawl Stars TikTok bölüm kaç bilmiyorum, izliyoruz. Arkadaşlar bu bu videoda yüz yirmi, yani ben bu videoyu çekerken şu an yüz yirmi yedi aboneyiz. Bu videodan sonra yüz altmış, yüz otuz falan yapalım. Ee, bugün diğer ikinci videoda gelecek. İkinci, konuşamadım lan. Bugün iki video, ikinci videoda gelecek. O ikinci videoda bundan önce çektiğim bir video olduğu için onda da yüz yirmi yedi izlenim, yüz otuz olacak dedim. Bu videoyu o videoda önce yayınlayacağım için, hani Brawl Stars TikTok'u montaja gerek duymadığı için fazla. O yüzden biraz karışacak. Yani siz o video gelmeden bir yüz otuz yaparsanız sonra tekrar yüz otuz olmuş oluruz. İyi olur. Bu videoya yapabildiğiniz kadar yorum, yapabildiğiniz kadar like, olabildiğiniz kadar abone olun. <laughs> Ne alaka? Hadi başlayalım. İlk başta
Kıpırdama. Eğil.
evet. Leon mu? İyi.
Düşman öldü.
İyi. Nasıl lan? Oha.
Gonna have to do more than just say it.
Leon yirmi beş, benim otuz.
You gon' have to do less when you do it.
Amber otuz bin, benim otuz dört.
Baby boy, you know I always want you.
Kupam yirmi bir bin, benim otuz bin. Yuh artık ah. Dynamike, Dynamike, Dynamike. Herkes Dynamike, herkes Mortis değil mi? Ya. Normal.
Let's do this. You're welcome.
Ben olsam orada Shelly alırdım. Var ya, onların ne alacağını bildiğim için.
It was at this moment that he knew he f***ed up.
Ölmezdi. Ha, sekiz yüklüymüş, ölür. El Primo geçer diyorlar. Bekliyorlar. Leon da geçer. Kostüm olanlar geçiyor galiba. Bir de geçer. Frank geçemez. Nasıl Frank geçemez lan? Allahu Ekber. <laughs> Oğlum iyi montajlar. Brock'lar arkadan füze atacak. Galiba fazla arkadaşı yoktu. Ondan dolayı bir arkadaşı kalmış.
Size sigara filan. Uçuyor yıldızlara müptezel bayan. Vatan haini! Ortalama elli milyon isteriz zaten.
Ya.
Bakmadım asla ben bu gözlerimi.
Evet, kostüm de çıktılar.
Samimi diyorum bu sözlerimi. Gidince konuşma dur.
iki bin yirmi. bin dokuz yüz, iki bin yirmi, iki bin üç yüz. Bakalım neler var. İlk iki bin yirmi bire giriyor.
Baba nerede çarşafım? Gördüğüm bu pakette.
Oha. İyi taktik lan. Ama adamlar bu sürede hiç ölmeyecek mi yani? Büyük ihtimal adam botları da kapatmış. Hani öyle oluyor ya. Bu sürede çünkü adamlar ölecek, o olacak, bu olacak. Bir sürü şey olacağı için bu olmaz. Bu yalan. Buna çok güldüm. Arıza.
Al bakayım bir tane. İster zengin ol, ister fukara, her yemekten sonra yak bir sigara.
Para. Ne oldu?
Fuego!
Oha.
I'm on fire!
Oha. Bu ne lan?
Ouch!
Oha.
I'm actually on fire!
Çok iyi montaj. Lou çıkıyor. Max'te birincisin. Abi bu Max çok iyi ya. Johnny Max değil mi bu?
Darkest night, I saw your eyes.
Ha, yenme yenilme.
A sense of threat that I can't forget.
Nani.
I wanna know who you
Sevinme. Nani'de fazla bir fark yok ya sevinmede.
is what I need to know.
Piper'da da o kadar fark yok yani.
So take my hand and let our fears go. Take me to your jungle.
İşte yenilirken olab olay olabilir. Yenilme animasyonu ben fazla bilmiyorum.
Kingdom. Yeah, take me to the, yeah, take me to the.
Ya. Abi bunu da mı yaptınız ya yine?
Adiós, mundo cruel.
Abi bunu görmüştük. Aynı şeyi bir daha mı koydu? Mortis'in pinleri ne kadar iyi lan.
I want to see your cheeks glow red, red, red.
<laughs> Abi aynı şeyleri izliyoruz şu an. Evet yine aynı kişi hatta.
Sen eskiden öyle fazla konuşmazdın.
Ha, tamam bu farklı.
Bakıyorum şimdi biraz geveze olmuşsun.
Evet normal. Tamam bunu bilmiyoruz. Bunu da biliyoruz daha doğrusu. Tam da zamanlı yapıyorlar ya. Tamam bu da az önce zamanlı. Tamam. Onları galiba yanlışlıkla koymuş. Zıpla.
Bir saniye arkadaşlar. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Oy, Shelly. Shelly durdurulmaz mı demeye çalışıyor burada? Galiba. İlk giriş ekranı. Ne var oraya, yeni karakter mi? Abi ne kadar eski bir video ya. Mighty. Oy. Arkada Shelly var. Nasıl da bildim. Oğlum dört tane Spike nereden buldunuz? Abi bunu da, bu bug'ı da biliyorum. Sprout her yeri kapatıyor. Bunları zaten bilenler yoruma, bilmeyenler de yoruma. Bilmeyenler de kendini belli etsin, bilenler de. Abi harbiden bu çok eski bir videoymuş. Lou hakkında falan. <laughs> Abi orada Leon'u nasıl görmedi ya?
Seni çok seviyorum.
Hmm, daha çok.
Daha çok küçükken başladı dertlerim üstüme geldi ve kaçmadım herkese iyi bir.
Aynı arıza. Ne oldu lan? Hayır, ne oldu bir fikrim yok şu an. Ben dondurmadım videoya. R Z M altmış dört. Öf öf öf.
Yeah.
お前はもう死んでいる。
Abi onlar net öldü. Dedim. Nice. <laughs> Ölmeyecek. Meteor çarpmayacaktı. İnadına da çarpmaya devam ediyor. Ne yapacak? Mortis'e mi vuracak şu son canıyla? Ne olacak? Mortis'in az canı var. Mortis'i mi öldürecek? Abi Mortis size oradan kaçıp can doldurabilir de. Kurgu. Buraya kadar geldiysen bir tane like atarım. Evet arkadaşlar, sizin için de geçerli. Buraya kadar izleyenler bir like atsın. Video bitmiş. Buraya kadar izleyenler bir like atsın. Bu video bu kadar da. Bay bay. Dediğim gibi yüz otuz abone yapmayı unutmayın. Bu videoya like atın ve yorum atın. Bütün yorumları okuyacağım. Yine belirtiyorum. Bu video bu kadar. Bay bay.